Bulgaristanlı dünyaca ünlü isim Kahin Baba Vanga, Nostradamus gibi hatta ondan daha tutarlı kehanetlerde bulunan bir isim. 2018 ve sonrası için yaptığı tahminlerde ise dudak uçuklatıyor. Gerçek adı Vangelia Pandeva olan Baba Vanga yani Vanga Nine, Osmanlı İmparatorluğu topraklarından Makedonya Strumitsa beldesinde 1911 yılında dünyaya gelmiştir. 1941 yılında Adolf Hitler ve Rusya Başbakanı dahil birçok lider ile de görüşmüş olan Kahin Vanga, kehanetlerini açıkladıktan sonra 1996 yılında hayata veda etti. 2018 kehaneti ise şöyle. 2018 yılında dünyanın yeni hakimi Çin olacak. Geçtiğimiz günlerde Kuzey Kore yeni geliştirdiği kıtalar arası balistik füzeye yüklenecek olan hidrojen bombasını denemişti. 2017 Eylül ayına kadar toplamda 6 adet nükleer silah denemesi yapan Kuzey Kore, Çin'den destek alıyor. Çin, Kuzey Kore kozunu kullanarak Amerika'ya büyük bir hamle yapmaya mı hazırlanıyor? Vanga'nın Çin tahmini tutacak mı? Hep birlikte 2018 yılında şahit olacağız. Ünlü kahin Nostradamus ise kilise tarafından ölümle tehdit edilen biriydi ve kehanetlerini şifreli sözlerle yazmaya karar verdi. 2018'e ait şifreli şiirleri şöyle. Okyanusun ötesindeki hacın büyük bekçisi. Altınları bitince tökezledi. Vahşi karıncaların içine düşen sinek gibi bir kanadı kuzeye, diğer kanadı güneye bölündü. Büyük kavgadan hemen önce. Bu dörtlüğün ilk satırında anlatılan devlet Amerika'dır. İkinci satırda ise ekonomik bir krizden bahseder. Üçüncü satırda ise Amerika düşmanlarından kasıt ediliyor olmalı. Bunlar ise Amerika'da trend hale gelen siyahi ayaklanmalar ve Müslüman düşmanlığı sonucu ortaya çıkabilecek olan iç savaş durumudur. Trump'ın iktidara gelmesiyle güçlerini kaybeden siyahi halk kutuplaşarak isyan çıkarabilir. Amerikan TV programlarında sıkça tartışılan Kuzey ve Güney eyalet bölünmeleri Müslümanların da dışlanmasıyla gündeme gelmiş gibi görünüyor. Durmamakta yeryüzü ayaklar altında. Sağa, sola, arkaya, doymaz bir türlü insan kanına. Asya'nın küçük efendisi güneşler yolluyor hacın bekçisine, başlamakta savaşlar liderler arasında. Bu satırlarda depremler ve doğal felaketlerin olacağı söylenmekte, kan akması yoğun insan kaybını göstermektedir. İçinde bulunduğumuz günlerde başlayan Irma kasırgası, Haziran'da Kolombiya'yı, Japonya'yı, daha sonra Amerika'yı vuran sel felaketi ve Harvey kasırgası, Afrika Sierra Leone'deki son 20 yılın en büyük sel baskını ve Meksika depremi gelecek günlerdeki felaketlerin sadece birer habercisi olabilir. Satırlardaki hacın bekçisi ise Hristiyan devlet Amerika'dır ve Asya'nın küçük efendisi elbette bu sıralar hepimizin nükleer denemesine şahit olduğu gibi Kuzey Kore lideri Kim Jong'tur. Şiirde bahsedilen güneş ise kimyasal silahların ortaya çıkardığı ısı ve ışık enerjisidir. Bir diğer Nostradamus şiiri ise şöyle.
Mumlar sönmüş, efendiler yenilmiş, şehirler bomboş kalmış. İnsanlığı sarhoşluk salgını vurmuş. Ne Vatikan vebası ne de Asya'nın askerleri bu denli katilmiş. Milletler bir gecede karanlık çağa dönmüş. İlk satırda sönen mumlar ile söylenmek istenen elektrik sisteminin çökeceğidir. Efendilerden kasıt ise devleti yönetenler olup, diğer satırlar birleştirildiğinde beyinde uyuşmaya yol açan tehlikeli bir salgının tüm şehirleri vuracağı görülmektedir. Üçüncü satır dikkatle incelendiğinde ise hastalığın Avrupa'yı kırıp geçiren ve milyonları öldüren vebalardan daha güçlü olduğu söylenmekte ve hatta Asya'nın en büyük ve en acımasız komutanı olan dünyanın en zalim kralı Moğol hükümdarı Cengiz Han'dan bile daha korkutucu bir katliama yol açacağı kastedilmektedir. Nostradamus'un başka bir şiirinde ise uzmanların Donald Trump olarak resmettiği bir öngörüsü vardır. Şiir şöyle. Koca bir utanmaz devletin başına geçecek. Cahil cesaretli bu adam yüzünden insanlar dövüşecek. Köprü yıkılacak, şehirler yok olacak. Donald Trump göreve geldiği ilk günden beri Müslümanlara ve siyahilere olan acımasız yöntemleri ve saldırgan kararları yüzünden hala halk tarafından eleştiriliyor. Ayrıca onun yönetiminde iyice artan teröre destek yüzünden Orta Doğu'da birçok halk birbirine girmiş durumda ve şiirdeki gibi şehirler yok olmaktadır. Halen daha Trump dünyadaki büyük devletlere kafa tutmakta ve açıkça terör silahıyla tehdit etmektedir. Yani şiire göre diğer ülkelerle köprüleri yıkmaktadır. Baba Vanga ve Nostradamus'un içinde bulunduğumuz günlere ait kehanetleri bunlardı.